Anne.
Efendim anneciğim.
Gel, şey çizsek ya kartaya ben ben.
Ne çizelim anneciğim?
Ne diyorsun?
Neydi?
Kartaya ben.
Bamban mı? Emir Bamban nasıl çiziliyor anneciğim?
Uh-oh.
Ne renkti o?
Kırmızı.
Kırmızı renk var mı bizde Emir?
Ve.
Hadi birlikte çizelim o zaman anneciğim. Koş kırmızı kalemi getir gel anneciğim bana. Bir bakalım kalemi anneciğim. Bamban'ı mı çizeceğiz? Nasıldı o? Unuttum oğlum ben. Nasıl çiziliyordu Bamban? Heh, buradaymış ya yazı tahtamızda. Getir bakalım Bamban'ı çizelim birlikte Emir. Ver anneciğim. Dur bakalım şöyle bir tane kulaklarını falan yapayım. Böyle. Böyle.
E bu kedi çocuğa benziyor. Kedi çocuğa benziyor.
Kedi çocuk gibi oldu bu ya. Nasıl oldu bu böyle? Şöyle bir ellerini falan yapalım. Şöyle ellerini falan yapalım.
Şişkodu galiba.
Şişko muydu?
Hı.
Neyse ya şöyle.
Bu kediye benzedi baksana.
Biraz kediye benzedi gibi oldu ama olsun ya.
Tırnaklara bak çünkü.
Evet tırnakları gibi oldu. Ee buraya yüzünü nasıl çizeceğiz Emir? Burada böyle bir şeyleri vardı.
Yüzü, yüzü, ben yüzü renkli galiba, bilmiyorum.
Şöyle bir şeydi. Ağzı, dişleri nasıldı? Tırtırlı tırtırlı mıydı yoksa? Böyle yapsak dişlerini Emir.
Ama gülmüyordu bu o kadar.
Gülmüyor muydu?
Ha, bu o kadar.
Olsun bizimki gülen bamban olsun anneciğim. Gülen bamban da güzel. Bu bamban da nasıldı canım unuttum. Buralarında böyle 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 bir şeyleri vardı galiba diye hatırlıyorum sanki ama. Allah Allah unuttuk ya. Anneciğim başka kırmızı kalemimiz kalmadı ki ya Emir. Yok anneciğim başka. Gel gidelim birlikte bakalım alalım ya ya da. Hadi siyahı koyalım. Şu da zaten bitti. Bunu da buraya koyayım. Zaten bitti anneciğim bunlar. Hadi gidelim bakalım abinin kalemlerinde var mı?
İhi, Emir beni çağırdı galiba. Resmimi çiziyordu. Benim oyunlarıma bakıyorlardı birlikte annesiyle. Neyse neyse kırmızı kalemleri bitmiş galiba. Hediye olarak kırmızı kalem getirdim. Belki hoşuna gider. Acaba Emirleri görünsem mi? Korkarlar mı acaba benden? Neyse ya, burada balkonun kapısı da açıkmış. İyi oldu. Şimdi içeri gireyim. Hediyemi götüreyim. Ama kimseye görünmezsem daha iyi olur. Ya korkarlarsa benden ne yaparım ya? Korkutmak da istemiyorum ki ben Emir'i. Neyse şuradan yavaş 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 geçeyim.
Anneciğim ya tüh abinde de yok kırmızı kalemler. Emir bitmiş anneciğim bütün kırmızı kalemlerimiz.
Uh-oh. Ben seçip gelemiyorum.
Susadın mı anneciğim? Hadi iç gel ben bakayım bakalım. Biraz daha bakayım buralara. Belki kırmızı kalem buluruz. Yarım kaldı ya. Tüh Bamban da yarım kaldı. Acaba abinin yanında mı gitti ki bu kırmızı kalemlerin hepsi? Eyvah eyvah ya tüh.
Anne, anne, babam gelmiş.
Efendim? Ne Bambanı?
Babam gelmiş.
Emir Bamban mı gelmiş? Oğlum Bamban nasıl gelebilir anneciğim?
Evet.
Biz onu...
Kırmızı renk o.
Kırmızı renk mi?
Evet.
Nerede? Göster çabuk. Hadi gidelim bakalım. Koş. Emir yoksa bizim çizdiğimiz mi canlandı? Nerede? Emir beni niye bıraktı burada? Şimdi ben buraya nasıl geçeceğim? Bakayım anneciğim dur. Eyvah eyvah. Bu Bamban ne yapıyor bizim evimizde?
Emir anneciğim Bamban gelmiş gerçekten. Kaç Emir kaç kaç kaç. Emir kaç. Anneciğim, ay Emir koş koş, beni korkutma. Zaten korkuyorum, bir de sen korkutuyorsun. Saklan anneciğim, saklan saklan saklan. Çiçek var anneciğim, çiçeği sakın dökmeyelim yoksa bizim sesimizi duyar. Eyvah ben nereye sığacağım? Emir ben hiç yer bırakmadın anneciğim. Kaldım ben burada ya. Heh, sen oraya saklan anneciğim. Ben de buraya koltukların arkasına saklanayım. Emir galiba bu çizdiğimiz Bamban gerçek oldu değil mi anneciğim ya? Bizim sesimizi mi duydu ki, ne yaptı ki? Dur şimdi kımıldama. Şimdi silersek bir de görür bizi silmeden yakalar anneciğim. Dur bakalım neredeymiş, tamam mı? Eyvah eyvah Emir. Anneciğim bu içeri girdi. Ne yapacağız şimdi, bu Emir içeri girdi. Kesin resmini görecek. Bak bak şimdi dur bakalım anneciğim. Gel gel gel. Çaktırmadan bakalım. Sakın ses yap. Emir anneciğim resmine bakıyor. Bakar mısın? Acaba sevdi mi resmini, ne dersin? Anneciğim korkutmayacak herhalde bu bizi. Arkadaş mı olmak istiyor acaba bizimle? Yoksa bizim kırmızı kalemlerimizin bittiğini öğrendi de bize kırmızı kalemler mi getirmeye geldi acaba? Gel bir soralım birlikte, hadi gel. Gel gel ama yine de bir temkinli olalım anneciğim, tamam mı? Dikkat edelim. Ne olur ne olmaz. Ya bizi korkutursa sonra. Koş Emir, hadi gidelim bakalım anneciğim neredeymiş? Emir nerelerden atlasın oğlum? Bakayım resmimiz de yarım kaldı ya. Eyvah eyvah annem dur yavaş git, dur ben bir bakayım istersen. Sen mi gideceksin ilk önce? Tamam hadi bakalım. Dikkatli ol Emir. Hop. Eyvah Emir düştün anneciğim, ne yaptın öyle, kaydın mı düştün mü, ne yaptın? Nerede anneciğim bir bakalım. Aa bakayım. Mutfakta yok. Koridorda da yok. Nereye git? Nerede? Sizin odanıza mı girmiş? Gel bakalım. Koş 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 Emir gel bakalım birlikte anneciğim. Orada mı? Ben bakamıyorum korkudan Emir. Anneciğim ellerim titriyor korkudan. Aa Emir. Anneciğim bu burada bir şeyler yapıyor. Bir bakalım seslenecek mi bize Emir? Dur bekleyelim. Merhaba. Annem bu bize bakıyor. Aa, ama korkutmuyor. Emir anneciğim bu bizi korkutmayacak galiba. Merhaba Bamban. Merhaba. Beni en sonunda gördünüz mü? Ben sizi korkutmak için gelmemiştim buraya aslında. Size çok güzel bir sürprizim var. Aa anneciğim Bamban bize sürpriz getirmiş. Ne getirdi acaba? Sor bakalım Emir, ne getirdi acaba bize?
Ne getirdim ben ben?
Ben size çok güzel bir sürpriz getirdim Emir. Seninle arkadaş olmak istiyorum. Sen beni çok seviyormuşsun. Kırmızı kalemlerin de bittiği için sana bir sürü daha renkli, daha bir sürü.
Kırmızı renk mi?
Evet, kırmızı da getirdim. Renkli renkli içinde on iki tane renk olan boyama kalemleri getirdim Emir.
Nerede? Nerede?
Bak orada abinin bilgisayar masasının üstüne koydum.
E, turuncu da Mavi de var.
Anneciğim içinde bir sürü varmış. Oğlum bir sürü kalem getirmiş bize, yaşasın. Bamban çok teşekkür ederiz sana. Gerçekten çok ihtiyacımız vardı. Senin resmini çiziyorduk aslında biz. Gördün mü orada? Evet gördüm gördüm ama yarım kaldığı için çok üzüldüm. Ben de sizi duyunca, beni sevdiğinizi çok sevdiğinizi duyunca size kırmızı kalemler getirdim. Wow, bir sürü renkli kalemlerimiz oldu annem. Şimdi bu Bamban resmini tamamlayabiliriz. Yaşasın.
Hadi.
Bamban nerede?
Ben ben.
Bamban nereye gittin? Aa, Bamban yok anneciğim, nereye gitti?
Erdem'e git.
Herhalde evine gitti. Bak bize kalemleri getirdi. Kendi de gitti, görüyor musun? Şu haylaza. Ya bir teşekkür etseydik keşke. Bu Bamban nereye gitti? Anneciğim dur çizelim de gel Bamban'a bakalım. Nereden girmişti bu Bamban? Balkondaydı. Mutfakta görmüştük. Koş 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 yetişelim de teşekkür ederim. Koş anneciğim. Koş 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 koş. Bak bakalım orada mı? Orada mı? Bakayım anneciğim. Aa, Bamban buradaymış. Bamban gidiyor musun? Evet gidiyorum artık. Görüşürüz. Ben şimdi okus pokus yaparak buradan hop kaybolacağım. Anneciğim ya yine öyle sallanma mı düşeceksin Emir?
Ya.
Efendim anne?
Ne?
Ben bir ses duyuyorum.
Sanki orada inek var.
İnek mi var? Emir parkta ne arasın anneciğim inek? Yavaş düşeceksin şimdi, ne yapıyorsun?
İnsanlar insanlar.
Oğlum ipi...
Ah!
İpi dikkat et, ayağın takılı kaldı. Emir düşüyorsun.
İnek var.
Nerede anneciğim inek?
İnek burada.
Oğlum ne arasın parkta inek anne?
Ya anne, inek var.
Bir saniye dur bakayım. Sanki ben de sesini duydum. Emir galiba gerçekten inek. Aa dur bakayım. Ay eyvah eyvah bu inek boynuzlu bir de Emir kaç Emir koş koş parka inek gelmiş anneciğim.
Ben ben salacağım.
Tüh, sürüsünden ayrılmış. Emir ne yapacağız şimdi ya? Dur ben de geleyim, bekle anneciğim kaydıraklara. Emir bekle annem, dur buraya çıkamaz herhalde. Allah.
Sen nereye geliyor? Burası çocuk parkı.
Annem çocuk parkı ama ben de korktum. Gördün mü boynuzlarını?
Ben şu
Sürüsünden ayrılmış kaçmış gelmiş anneciğim bu ya.
şuraya çıkacağım.
Nereye çık? Ay oraya çıkmayalım. Emir annem bu gelir arkamızdan. Görmedin mi? Korkunçtu, çok kötü, büyüktü bir de.
Gözü kırmızı mıydı?
Kırmızı değildi ama çok büyük boynuzları vardı annem.
Tamam ben kaçıyorum.
Vallahi bizi bir boynuzlarına denk getirirse yandık. Emir oraya kaçma, gel gel gel. Ben de buraya geçeyim ben. Çabuk kaç anneciğim oradan sen. Çabuk gel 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 Emir.
Anne gel, ben yakalayacak, ben buradayım, beni yakalayamaz.
Oğlum oraya erer boyu çok büyüktü. Çık yukarı çık. Geri git geri git geri git. Çık, ben de buradan çıkıyorum tamam. Annem ben bakayım bakalım bir, tamam mı? Saklan saklan saklan. Eğil eğil.
Orada.
Nerede?
Geliyor buraya.
Geliyor mu? Ay. Emir görüyor musun? Buraya kadar gelmiş. Kaç annem kaç, çabuk çabuk çabuk. Eyvah bu korkunç ineğe bak. Ot arıyor annem. Nereye gittin oğlum? Emir bekle anneciğim beni de ya. Hay Allah'ım çocuğum beni beklesene. Bakayım orada mı? Emir orada da. Koş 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 Emir gel.
Annem ne yapıyorsun, oynuyorsun orada? Dalga mı geçiyorsun sen benimle Emir? Görmedin mi? Ay buralara ne olmuş böyle ya? Ay, annem camlar batmış insanların ayaklarına. Kaç gel buraya, burada cam dolu. Emir gel anneciğim.
Ben kaçar.
Buraya gel. Anam çok cam var.
Nereye gideceğiz?
Gerçekten sakın buraya girme. Sakın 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 yürü. Çık. Gördün mü camları?
Oraya gideceğim.
Annem bence nereye gidelim biliyor musun? Arabamıza gidelim. Ama buradan geçmeyelim. Çok var burada. İneğin de ayakları kesilir sonra daha çok kızar. Emir orada kaç çabuk buraya gel. Yanına gittin. Koş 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 koş. Allah annem sessiz ol sessiz ol.
Orada var burada.
Evet orada dur bakınıyor. Galiba ot arıyor annem. Zararsız mı acaba bu inek ya? Çok da büyük, korkuyorum ben. Oradan gitme gel kaydırağın arkasından dolaşalım tamam. Yürü anneciğim yürü yürü yürü. Kaydırağın arkasından gidelim Emir. Bekle beni de dur. Annem beni bekle, sessiz sessiz gidelim. Dur oğlum. Orası yokuş aşağı, bekle anneciğim sakın. Anneciğim atla sen de, ben atladım. Yavaş dikkat et. Araba karşıda annem gel. Yavaş yavaş yolla. Dur Emir bakayım anneciğim. İnek görünmüyor tamam. Yavaş yavaş sessiz sessiz eğile eğile gidelim. Ben dur anahtarı açayım, kapıyı açamadım ya. Unuttum kapıyı açmayı. Açtım anneciğim, binebiliriz. Emir çabuk bin annem, çabuk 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 çabuk.
İnek ağlama.
Seslenme annem, seslenme çabuk. Kapatıyorum.
Kapat inek ağlama.
Tamam kapattım. Ay arkadaşlar ben de bineyim ya. Emir kapat. Kapat anneciğim. Kapat, açma, niye açıyorsun? Dur annem açma, sakın açma tamam mı? Ben de geliyorum, dur kaldım dışarıda. İnek geliyor bakayım. Eyvah inek geliyor.
İnek ağlama.
Eyvah inek geliyor Emir, seslendin duydu bizi, neredesin? Bak ya nereye saklanmış. Beni atlayayım gibi kendi saklanmış.
Yamaç ineğe bir şey diyeceğim. İneğe bir şey diyeceğim.
Efendim anneciğim. Ne diyeceksin yine? Emir otur oğlum ya.
Ya aç aç.
Çok yaramazlık yaptın ama.
Anne aç. Anne aç. Çok sıcak ama yaptık be ya.
Dur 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 hemen açıyorum anneciğim. Dur arabanın anahtarını takmayı unuttum. Ay, korkudan arabanın anahtarını bile takamadım.
İnek görüşürüz.
Emir sesini duydu. Bak geliyor, görüyor musun? Kapat anneciğim camı.
Görüşürüz.
Çabuk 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 gidelim.
Arabayı yıkamazsın.
Arabayı çalıştırıyorum.
Ağlama hadi görüşürüz.
Arkadaşlar ben hemen arabayı çalıştırıp gidelim anneciğim, tamam mı?
Anne tek elle sürür ya.
Tamam anneciğim hemen gidiyoruz.